Evet arkadaşlar, ben Ata.
Ben Mert.
Bugün sizlerle Uncharted'da kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Start tuşuna basalım. En son burada kalmışız zaten.
Evet, devam et diyelim.
Bir hafta falan video gelmedi Uncharted'dan sonra. Pazartesi bam bam bam. Ben en son bir ayda falan acayip bu son 2-3 hafta neredeyse hiç video gelmedi. Bir video falan geldi. Bir hafta hiç gelmedi.
Evet.
Hiç, yani video hazırdı ama yani çöp oldu. Yüklenmedi, montajı delirtti, sıkıntı çıkardı. Direkt düz atsaydık da sesimiz olmayacaktı. Ondan sonra biz de bıktık yani şeyden, ses ve görüntüyü ayrı almaktan.
Neden yakında Easy Cap geliyor. Çok daha rahat edeceğiz. Çok daha güzel bir videolar olacak.
Yani ekran kaydı olacak. Evet, en son buradaymış. Bu amcayla konuştuk mu?
Evet.
Merhaba amca. Ne yapacak şimdi?
İlerleyeceksin abi.
Nereden, buradan mı? Biliyorum.
Başka bir yol yok ilerleyeceğin.
Buraya bakmayayım. Bu arada bu Uncharted 1. Daha bunu bitirmemiz Allah bilir 20-30 bölüm sürer. İkincisi de var. 3 de var.
Evet.
Bu Uncharted peşimizi bırakmayacak.
Sonra Uncharted sevilirse, yani 3.
Suya gireyim mi?
serisine kadar sevilirse belki 4'ü de çekebiliriz.
Onu bilgisayardan çekeriz büyük ihtimal.
Hı hı.
Zıplamak için zıplamasın. Zıplama abi. Şuraya mı geçeceğiz? Ha?
Aynen.
Yo.
Ben deneyeyim mi?
Biraz yaklaşayım. Dur. Nereye gideceğiz ki? Amca da bizi takip ediyor.
Abi ver ben yapayım, sen anlamadın işi ya.
Tamam, buraya çıktım. He.
Buradan ileri zıpla.
Tamamdır. Amca gel bakayım. Amca. Amca nereye gitti?
Amca herhalde klasik bir lag olacak ve direkt yanımıza verecek amca.
Aynen. Yürüyoruz. Şuradan. Oh, çok güzel şelaleymiş.
Hmm.
En son neler olduğunu hatırlamıyorum. O kadar uzun çektik ki. Cidden Francis Drake'in bunca yolu geldiğine inanıyor musun? He? Okuyamadım. Yani en son şu Drake denen bir adamın hikayesinin şeyini yapıyorduk. Tabii Uncharted 1. oyunu. Eski. 2012 falandır herhalde. Ama grafikler ona göre çok kötü değil.
2012 değil zaten, daha da şey eski.
Ha.
Videonun başında yazıyordu.
Ses gelmiyor ama kusura bakmayın.
Zaten Türkçe dublaj değil. Sadece alt yazı yetiyor.
Anlamıyorum. Şu şeye göre tam işaretini oradayız. Belki yanlış okuyoruz. Senin dediğin gibi ışınlandı.
Hmm.
Ha, Drake'in sanırım yaptığı bir şeydi. Şu bizim yönettiğimiz Nate. Bu da Sully.
Sully kız yalnız.
Ha.
O ilk bölümde bıraktığımız.
İyi kapak ettik ama orada.
Hmm.
Oraya kapak koydu adam.
<laughs>
Oğlum bu iş. <laughs>
<laughs> O iyiymiş.
Abi. Tam ben de okuyorum. <laughs> Şey, <laughs> on yine samanlıkta ot aramak diyebilirdi. İğne aramak diyebilirdi. Niye böyle bir şey dedi? <laughs> Abi çok iyiydi ya. Merhaba. Neresi? Neresi lan? Kuş. Buymuş bakalım. Dibine girsek şey girer mi? After. Yok. Önceki. Sanmam onlardan biraz da 2000 yıllık falan. Yuh.
Hani bunlar günümüzde desek. Oha. Daha milattan sonrasının yeni başladığı zamanlar.
Helal olsun. Bu, amca sen nereye bakıyorsun? Amca bizi trollüyor bakıyor. Amca ben sana uymayacağım. Bu arada bu Uncharted bölümleri çok uzun olmayacak çünkü hepsini depo yapacağız. Yaklaşık 15 dakika. Merhaba. Burada hiçbir şey yok. Amca nerede? Amcayı kaybettik.
Şuraya zıpla abi, belki oraya çıkar. Yok.
Hiçbir şey yok abi. Amca yine kayboldu. Merhaba amca. Bulamadık ama hala merhaba diyorum. Ben şuralardan gideceğim. Burada bir şey var mıydı? Yok. Buraya tırmanamıyoruz da.
Yok. Ha, amca orada.
Amca nereye kayboluyorsun ya? Amca etrafa bak.
Şuraya git.
Nereye? Düz şuradan mı? Belki After Edits girer. Heh. Doğru yoldayız.
Bak ben demiştim.
Şimdi After Edits girmesi lazım. Girmesi lazım derken de tahmin yaptım bu arada. Şuradan tırmansak.
Abi tırmanmayacaksın oradan. Git ileri atla aşağı. Oraya değil.
Nereye?
Ver ben yapayım.
Al. Burada da 5 dakika olmuş. Tamam abi oraya tırmandık.
Amca buraya. Allah var.
Heh, oradan oraya atlayalım zaten. Ama sen doğru yola gidiyorsun.
Dediğim gibi belki burada bir şey falan çıkar. Burada alakası yok.
Bence oyun bize açık ve net bir şey gösteriyor.
Ama bu çıkıntıdan bir şeyler olacak.
Ben çıkıntıyı yarım saattir çatı diye okuyorum lan.
<laughs> Buradan bir halat malat falan mı var? Bu arada yumruk atmayı çözdüm.
<laughs> Ne?
Kare. Anladım hocam.
Ha, oraya lan şuraya ya. Biz körüz. Kusura bakmayın.
Bazen etrafa bakmak önemli.
Bir şey buldum mu? Henüz değil. İzleyenler güzel küfür etmiş olabilir. Herif zaten şurada şurada diye. Tamam abi. Yok biz dikkatli olmayacağız.
Aynen bunların üstüne çıktık.
Benim gibi aşağı atlayacağız. L2'ye bas.
L2 diyor. Aynen. Bu amca garip bir şey.
Ne?
Orada garip bir şey var dedi.
<laughs>
Sonra L2'ye bas dedi de. Dedim bu amca garip.
Ha, aşağıda bir şey var.
Bu bir çukur. Üstüne atlayayım belki çeker.
Mantıklı atla.
Semalay ben abi. Adam fazla ileri fırladı.
Atlayacaksın diye. Atlayacaksın yere tüküreyim atla.
<laughs> Evet arkadaşlar geri geldik.
Şimdi.
Şimdi biz buraya indik.
Bence orada yukarıdan devam edecektin ha. Amca bizi dikkatimizi çekmek için öyle bir şey yaptı.
Tamam yukarı geri çıkarım o zaman. Şu hızlı koşma tuşu olsa keşke.
Bence 2 dakikada geçecek yeri 10 dakikada <laughs> yaptık. Sonra niye oyun bitmiyor?
İşte bu yüzden. Son anda tutundu.
Aynen. Arkadaşlar bu videolar depo olduğu için çok şey montaj, kesme, biçme yapamayacağız. Hatta direkt montaj yapmayacağız.
Allahu Akbar. Al bunu. <laughs> Sen neden dikkatimi dağıtıyorsun?
Oğlum düz yürü işte. Biraz, daha az dakikalık videolar olacak. Var bir şeyler yapalım. En azından biraz hikayede yok et diyemedim.
Aa silah.
Amcayı vur.
Aklıma geldi biliyor musun?
Vurma falan sonra hikaye boz. Ki oyunda yaptırmaz öyle bir şey.
Amcanın canı cehenneme.
Amcanın canı cehenneme lanet olsun.
Allahu Akbar.
Yandan git bak. Oraya atlama.
Buna mı çıkacağız?
Hı hı.
Aynen.
Adamlar oraya yol yapmış. Ama ben ne dedim? After Edits olacak demedim mi?
After Edits denmiyor ona, cutscene deniyor.
Ne?
Senin o After Edits dediğin şey Marvel'da film sonunda çıkan şey.
Biliyorum. Bekle.
Sahne.
Peki geri geldik. Yine bas, yine bas.
Bu ne? Bir çıkıntının üstündeyken inip tutunmak için daire yap. Ha, anladım hocam. Böyle yapacağız. God of War stili.
Survivor. Survivor. <laughs>
Burada her şey gerçek.
Vurdular.
Dur. Küçükken oynadığınız elma alma oyunlarına benziyor.
<laughs>
Ya bak ben demiştim bence buranın üstünde bir şey olur diye. Böyle, bu da böyle. Ha, en başından beri sadece bunu mu ittirecektik?
O kadar parkuru bunun için mi yaptın? Ha, anladım hocam.
Sırf şu çukuru açmak için. O zaman ben çukurun üstüne atlayacağım. İyi evlat.
İyi şey. İyi sanladım ya. Oo, yer açıldı.
Evet. Evet arkadaşlar. Bence bu bölümü de burada bitirelim.
Evet, umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle Uncharted gibi hikaye oyunlarının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.
Neyse.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.